Yarın Güncel'de bugün konuğumuz Emekçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı Fatmanur Güler. Fatmanur merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugün Eme- Emek ve Özgürlük İttifakı'nın on beş Ocak'ta İstanbul'da Kartal'da düzenleyeceği e, mitingi değerlendirmek üzere, hazırlıkları değerlendirmek üzere Fatma Nur'la birlikteyiz. E, evet Fatmanur, e, bir miting gerçekleşecek. Emek ve Özgürlük İttifakı yeni bir ittifak, bir mücadele ittifakı. Öncelikle hazırlıklar nasıl gidiyor? Buradan başlayalım istersen.
Hazırlıklar gördüğüm kadarıyla gayet e, verimli gidiyor. E, birkaç ilçede ben arkadaşlarımızın yaptıklarına hem dahil olabiliyorum, hem takip edebiliyorum. E, buralarda e, her günü güzelce değerlendirelim. E, günlerimiz boş geçmesin, e, olabildiğince e, çağrımızı her yere yayalım diye bir telaş var. Olumlu anlamda bir telaş. E, bu vakti en iyi şekilde değerlendirme e, heyecanı gayet o açıdan olumlu gidiyor diye gözlemliyorum. Bildiri dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Olabildiğince bulunduğu bölgede herkes bu çağrıyı ulaştırmaya çalışıyor. Ee, böyle son günlerin biraz şeyi var, e, eksik yedik kalmasın, her şeyimiz güzel olsun, güçlü kuvvetli bir mitingde buluşalım havası bütün çalışma yürütenlere sarmış diye gözlemliyorum.
Evet, yoksulluğa, savaşa, baskılara dur diyelim, birlikte değiştirelim e, sloganıyla gerçekleşecek miting. E, aynı zamanda e, siyasi koşulların da zorlu olduğu bir dönemde gerçekleşen bir miting.
Hı hı.
E, nedir bu mitingin amacı?
Evet.
Emek ve Özgürlük İttifakı ne amaçlıyor bu mitingle?
Aslında bu mitingin amacı Emek ve e, Özgürlük İttifakı'nın kurulma amacıyla doğal olarak e, paralel. Biz aslında dönüp topluma başka bir seçenek var demek istiyoruz. E, belli kutuplar arasında sıkışmış, istemeye istemeye e, bir siyasete dahil olmak zorunda kalan kimse olmamalı. Kendisini ifade ettiği, kendisini bulduğu, gerçekten emekçinin, işçinin ittifakı olabilsin e, diye biz ittifakımızı kurmuştuk zaten. Şimdi bu, bu miting de bu doğrultuda bizimle iletişim kuran, bize dönüp bakan, acaba Emek ve Özgürlük İttifakı ne diyor e, diye merak eden herkese e, ne yapmak istediğimizi, önümüzdeki süreci nasıl e, gördüğümüzü anlatacağımız, bizlerden bir umut varsa ki var diye gözlemliyorum. E, biz zaten bu şekilde yola çıktık. E, bu umudu e, anlatmayı hedefliyoruz. E, orada genel başkanlarımız söz alacak, e, arkadaşlarımız diğer arkadaşlarına bu durumu, işte mitingle neleri hedefliyoruz bunları e, anlatacak. Kuvvetli bir miting gerçekleştireceğiz. Yani biraz zor bir dönem e, tabii, e, siyasal olarak da zor. E, ama bu zorlukların arasında e, işçilerin, emekçilerin kendi seçeneği var. Bunu ifade edeceğiz.
Peki Emek ve Özgürlük İttifakı bu zor dönemde e, nasıl bir yer tutuyor siyasette? Nasıl bir hedefi, nasıl bir amacı var? Neler düşünüyorsun bu konuda?
Aha.
Ee, ya bir kere en net e, amacı bence şu: bugün e, Türkiye siyaseti iki tane ittifakın arasında sıkıştırılmış. Biri zaten yıllardır işçilerin, emekçilerin üzerine, yani kelimenin tam anlamıyla e, kabus gibi çökmüş bir A K P iktidarı. Bir diğer tarafta da ne yapacağı belirsiz, e, net bir hedef ortaya koyamayan, insanlara e, evet buradan bir çıkış var diyemeyen bir Millet İttifakı ne yazık ki söz konusu. E, bu konuda yani e, insanlar iç rahatlığıyla dönüp ben bu iki ittifaktan birine dahil olurum, burada kendimi bulurum diyemiyor. E, Emek ve Özgürlük İttifakı e, bu iki seçenekten birine sıkışmış hissedenler için bir alternatif olacak elbette. Sonuçta e, iktidar dediğimiz şey sadece sermayenin iktidarı olmak zorunda değil. Sadece patronların, sermayedarların çıkarlarını savunmak zorunda değil. E, belli uzmanların e, elinde şekillendirilebilecek bir konu değil. Biz yıllardır Emekçi Hareket Partisi olarak e, üretenler e, yönetebilir diyoruz, üretenler yönetecek diyoruz. Şimdi bizim gibi düşünen, e, bize yakın düşünen arkadaşlarımızla birlikte e, bu süreçte iki seçenek arasında mahkum değilsiniz. Biz bambaşka bir Türkiye'yi, bambaşka bir dünyayı zaten hayal ediyoruz. Bunun da yolunda emek veriyoruz e, demek üzere Emek ve Özgürlük İttifakı'nı e, kurduk. Böyle bir alanı kaplıyor. E, bu şekilde hisseden, yani bizimle aynı kaygıları taşıyanlara e, hitap ediyor. E, seçim sürecinde de bu açıdan çok kritik olduğunu düşünüyoruz. Bu doğrultuda da Emek ve Özgürlük İttifakı ile hareket etmeye devam edeceğiz. Umarım e, bize dönüp bakanlar, e, buradaki siyasi partiler ne yapıyor diye düşünenler, ne üzere bir araya geldi diye düşünenler de bizim gibi hissediyor. Bu cevapları kendi adına da buluyordur.
Evet, peki şimdi zor bir dönem dedik. Biraz seçime yaklaşan süreci de değerlendirelim.
Hı hı.
Şimdi örneğin daha öncelerinde biz H D P'nin olduğu Kürt illerinde kayyum atamalarına maalesef alışır hale gelmiştik. Ancak bu genişleyip genişleyip en sonunda yani İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük iline kayyum atamaya kadar geldi.
Evet.
H D P'ye dönük işte bloke hesaplarına bloke konuldu.
Hı hı.
Bir partinin, Türkiye'nin üçüncü büyük partisinin kapatılması söz konusu, kadın cinayetlerini durduracağız platformu kapatılmak isteniyor. Böyle zorlu bir süreçten geçiyoruz. Operasyonlar, gözaltılar devam ediyor. Böyle zorlu bir süreç. Bu zorlu süreçte böyle bir miting gerçekleştirilmesini bu yönüyle nasıl değerlendirirsin acaba?
Yani bütün bunlar topluma e, dönüp sakın kılını kıpırdatma e, demek bence. Sakın e, benim öngördüğüm Türkiye'den başka bir Türkiye düşünme. E, sakın kendini fikrini ifade etme. E, olabildiğince herkesin üzerindeki baskıyı arttırıyorlar ki o hareket kabiliyeti iyice sınırlandırılsın.
Ama bu, bu şekilde gidemez. Yani dönüp e, burada A K P varsa karşısında da Emek ve Özgürlük İttifakı var demeliyiz ve bunu diyoruz. O hareketimizi ne kadar sınırlandırmak istiyorsa biz o alanı o kadar açmalıyız. Çünkü başka da seçeneğimiz yok. Senin de ifade ettiğin gibi e, konu şöyle ilerliyor. Kürt illerinden başlıyor, İstanbul'a kadar mesele geliyor. Biz biliyoruz ki bunlar pervasız bu açıdan. E, dur demediğimiz sürece durmayacaklar. E, yani bir tür şuur kaybı neredeyse. O iktidarı ellerinde tutmak için her türlü yöntemi deniyorlar. Her seferinde daha da el arttırıyorlar. E, bunun karşısında da yani e, vur ensesine al lokmasını bir topluluk olamaz. Halkımız böyle değil. Yani devrimci partiler hiç böyle değil. Emek ve Özgürlük İttifakı da elbette bu açıdan hiç böyle değil. A K P bunu yapmak istiyorsa A K P'nin karşısında direnenler var ve bunlar hiç de az değil. Mitingleriyle, çalışmalarıyla, ittifakıyla gümbür gümbür demeliyiz. Ee, böyle de diyoruz. Bence bu çok kritik. Çünkü yani o umutsuzluk insanları iyice e, sindiren bir e, konu oluyor. Yıllarca bunu öyle ya da böyle topluma dönüp dönüp yani e, bak hareket edersen şurada bomba patlar, itiraz edersen buraya kayyım atarım. Tamam, A K P tüm bunları yapıyor olabilir. Ama şu varsayımdan çıkmalıyız. A K P'nin karşısındakiler de cansız bir nesne değil ki. Onun da refleksleri var, onun da fikirleri var, onun da bir kası var. Biz de bir yumruk attığımızda devirebiliriz bence. O açıdan capcanlı bir e, halk var karşısında. Biz o canlılık halini daha da e, görünür, daha da hareketli, e, enerjik. Bence bu da çok e, önemli bir şey. Çünkü onlar ne kadar bir karamsarlık, ne kadar böyle bir ağırlık, e, insanın böyle enerjisini çeken bir hal etrafa yaymak istiyorlarsa da yok. Mücadele edenler buna uyum sağlamıyor. Mücadele edenler bir araya geliyor, fikrini öne sürüyor, programını öne sürüyor. A K P'nin yaymak istediği bu çaresizlik, karamsarlık, ağlaklık havasını biz e, yıkacağız. Bu açıdan mitingimiz, ittifakımız hepsi e, aslında bu havayı dağıtmak üzere organize edilen şeyler.
Evet, yani Emek ve Özgürlük İttifakı dediğin gibi aslında çok önemli bir yerde duruyor. Çünkü birçok ilde buluşmalar yaptı.
Evet.
İstanbul'da, İzmir'de, Dersim'de ve pek çok daha ilde emekçilerle buluşmalar gerçekleştirdi. Şimdi böyle bir mitingi önüne koydu.
Hı hı.
Ve dün biz Hakan Öztürk'le konuşmuştuk yayınımızda.
Evet.
O da yani biz demokrasi bloğunun ana gövdesi, ana lokomotifi haline gelebiliriz demişti.
Hı hı.
Yani biz sonuçta var olan mevcut burjuva siyasetine mahkum değiliz. Yani bunun dışında bir çıkış yaratabiliriz demişti.
Tabii ki.
Bu yönüyle de Emek ve Özgürlük İttifakı'nın hem mitingi hem de bir mücadele ittifakı olması önemli gibi görünüyor.
Tabii ki. Yani sonuçta e, bütün anlatılar bunun aksine olabilir. Bütün anlatılar e, hem Türkiye'de A K P'nin, dünyada kapitalizmin sürekliliğini anlatmak üzerine olabilir. Ama bunlar biz biliyoruz ki beşer yapısıdır. O açıdan yani e, ne derler? Yılmaz yıkılmaz değildir. Bunların hepsine bütün mücadele yöntemlerini, en gelişkinlerini öne sürerek, kullanarak üzerine e, gideceğiz. Demokrasinin ana gövdesi e, olacağız. E, emek veren insanların kendine ait hissettiği, ifade ettiği, sözünü söylediği ve sözünün karşılığı olduğu yer olacağız. Hiç iddiasız değiliz o açıdan. E, bu iddiayla e, demokrasi e, noktasında da biz bir m, belirleyici unsur olacağız elbette. E, çünkü az kişiyi temsil etmiyoruz ki o kadar e, milyonlarla ifade ettiğimiz emekçi halk kendisi için doğru ittifakın, doğru siyaset mecrasının biz olduğumuzu e, görüyordur diye düşünüyorum.
Evet, peki son olarak başta biraz bahsetmiştik ama Emek ve Özgürlük İttifakı olarak olabilir, Emekçi Hareket Partisi İstanbul İl Örgütü olarak olabilir.
Hı hı.
Çalışmalar ne yönde gidiyor? Yani il genelinde, ilçelerde neler yapıyorsunuz? Hem mitinge nasıl hazırlanıyorsunuz hem de bir ittifak çalışması nasıl yürüyor?
Şimdi ilk ve en önemli gördüğümüz konu sadece miting olarak değil, bu ittifakın şekillenmesi ve önümüzde yani daha uzunca vakitler var. Bunların nasıl ilerleyeceği konuları akıllarda dönüyor. Merkezi düzeyde görüşmeler, çalışmalar yapılıyor elbette ama burada ilçelerin çalışmaları çok kritik oluyor. Bir ilçede bir parti çalışma yürütüyor ama diğer partinin yürüttüğü çalışmalar da var. Bir arada nasıl koordineli olacak? Nasıl buralar hareketli, canlı e, şekilde ilerleyecek? Bunlar böyle ilk akla gelen kaygılar oluyordu. Şimdi bunlar bir e, sistematiğe dökülüyor. İlçede e, bütün ittifaklar bir araya gelerek, gelerek ne yapabiliriz? Buna kafa yoruyorlar. Bunun yöntemleri geliştirilmeye çalışılıyor. E tabii bu doğrultuda e, şimdi miting somut olarak önümüzdeki konu. Mitingle ilgili çalışmalar yapılıyor. E, en e, sistematik olarak ilerleyen şu an bildiri dağıtımları. O ilçenin, o, o merkezin en e, canlı yeri nedir? Sözümüzü en rahat ulaştırabileceğimiz, fikrimizi en yaygın şekilde propaganda edebileceğimiz yeri nedir? Buralar belirleniyor. Herkes böyle bir e, kaşif gibi bulunduğu bölgede ne yapabilir? Buna kafa yoruyor. E, ilk yani en önemli bir mesele olarak bunun e, çalışma yürütenler açısından önemli olduğunu görüyorum. Bu yapılıyor. E, bildiri dağıtımlarının yanı sıra sosyal medya önemli bir ayak oluyor. Şimdi siz de görüyorsunuzdur, sen de görüyorsundur. Sosyal medya çalışmalarıyla e, fikrimizi propaganda etmeye çalışıyoruz. Bir yolda biriyle denk gelmek, ona bir bildiri uzatmak, sen ne düşünüyorsun arkadaşım demek çok önemli ama her zaman bunun imkanı olmuyor. Bu açıdan sosyal medya çalışmaları önemli bir şekilde gidiyor. Bir de şöyle bir yanı var ki herkes Birebir en yakınında kimi tutabilir? En yakınında e, bir seçenek var arkadaşım demeye kimin ihtiyacı var? Onu e, bulup ona bunu anlatmaya çalışıyor. Böyle yani aslında insanların her açıdan ne yapsak da bu meseleyi büyütsek diye kafa yorduğu bir durum hakim. Bunun da yöntemlerini hem biraz da klasik yöntemlerle, biraz daha yeni denenebilecek yöntemlerle e, deniyor durumdayız. Çalışmalar, hazırlıklar, ittifakın genel şekillenişi biraz böyle düşünülebilir.
Peki Fatmanur, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ne demek? Ne demek?
Evet, e, Fatmanur Güler'le birlikteydik. Emekçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı. on beş Ocak'ta İstanbul Kartal'da yoksulluğa, savaşa, baskılara dur diyelim, birlikte değiştirelim sloganıyla e, bir miting gerçekleşecek. E, gerçekten bu anlamda e, ne gibi ilde, ilçelerde ne gibi çalışmalar yürütüldüğünü e, aynı zamanda değerlendirdik. Hem de Emek ve Özgürlük İttifakı'nın, yani bir sosyalistlerle H D P'nin örneğin birlikte yürüttüğü bir e, ittifak olarak diğer ittifaklardan e, farkını ve e, doğrudan e, emekçilerle buluşmak adına e, bir siyaset yürütmenin e, önemini burada değerlendirmiş olduk. Sonraki yayınımızda yine yarın güncelde görüşeceğiz. Hoşça kalın.